Neden mi çark etti? Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir dünkü meclis toplantısında geçen haftaki selle ilgili konuşurken böyle yağış 15-20 yılda bir görülür dedi. Ben bu sözleri bir yerlerden hatırlıyorum sanki. Bu yağış yüzyılın yağışı ifadesini 2012 yılının Temmuz ayının başında 9 kişinin hayatını kaybettiği sel felaketi sonrasında yetkili ve etkili ağızlardan duymuştuk. Samsun böyle bir yağış görmemişti. Canik ilçesi adeta savaş alanına dönmüştü. O acı tablo karşısında içi sızlamayan kalmamıştı. Sonra yine sel oldu Samsun'da, Çarşamba'da, Terme'de, Salıpazarı'nda. Yine aynı teraneler. Samsun böyle yağış görmedi. O günlerde ilçelere tankerlerle su taşındı, yiyecek ve giyecek dağıtıldı, çadırlar kuruldu, mal ve can kayıpları vardı. Samsun sel konusunda Allah'ın gazabına mı uğramıştı? Ne oluyordu böyle? Tövbe haşa diyelim. Hani dünyadan bihaber olsak gazap mazap diye bizleri kandırırlar da kazın ayağı öyle değil tabii ki. Salıpazarı'nda su dizginlenmediği sürece Terme Deresi taşar, ilçeyi su basar. Böyle olmadı mı? Çarşamba'da merkez ilçesinde rögarlar temizlenseydi o su baskını yaşanır mıydı? Herkesin öyle ya da böyle ihmali var. Bu işi asrın yağmuru palavralarıyla başka yerlere havale etmek yerine gerekli önlem alınsa sıkıntı kalmayacak. Barajlar yapılmasaydı bugünkü Çarşamba'nın yerleşim yeri Kızılırmak'ın kıyısı olur muydu? Yani önlem alınınca sorun olmuyor demek ki. Anlamadığım bir şey de bir hafta önce altyapı sıkıntısı bulunduğunu söyleyen Demir'in dün birdenbire adeta çark edercesine hatların yeterli oluşundan söz etmesiydi. Bunun bir nedeni olmalıydı. İnsanlardan kullanmadığı suyun bedelini alacak kadar ticari zekaya sahip olan bir anlayış, para kazanacak projeler varken ölü yatırım sayılan altyapıya harcama yapar mıydı? Hem de 15-20 yılda bir yağacak yağmurun etkisini azaltmak için milyonlarca harcayıp yatırım yapmak kazançlı iş sayılır mı?